Profesyonel futbolcumuz Uğurcan Çakır'ın Galatasaray Kulübü'ne kesin transferi konusunda anlaşma sağlanmıştır. Anlaşmaya göre Galatasaray Kulübü kulübümüze sözleşme fesih bedeli olarak K D V dahil otuz üç milyon euro garanti bedel ve üç milyon euro şarta bağlı bonus olmak üzere toplam otuz altı milyon euro ödeme yapacaktır.
otuzu bildim. K D V'si de üç zaten.
Resmi açıklama.
Bizden otuz üç.
otuz altı.
otuz altı milyon euro.
üç, o üç, üç o kadar da hatta kadı kızında da olur. otuzu bildik. üç de şey.
Ülke kazandı <laughs> diyorum ben burada. Ülke kazandı diyorum.
Kazandı.
Yani
Ya bu
Ha, <laughs>
ülke kazandı.
Trabzonspor'daki
İçeride kaldı para değil mi?
Evet, para içeride kaldı diyorum ben.
Trabzonspor kimi alacak? Hadi bakalım.
Evet tabii.
Demin ben Salih
Trabzonspor'un içeriden de kalecisi çıkar.
Çıkartır.
Sen hiç merak etme
yok
Alttan alttan çıkar.
yani.
Salih Malav'la konuştum. O bütün başkanlarla konuşuyor. Tak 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 hemen Bilal'i diyor. <laughs> Oraya ya verecekler ya alacaklar dedi ama bilmiyorum ne kadar doğru. Ama bu şeyin performansı yani müthişti ya. Allah Allah nazardan saklasın. Yani Uğurcan'ın ya belki de Galatasaray ya bilmiyorum ama yani Fenerbahçe ben yerinde bu kadar şeyde e, baştan ben alırdım mesela. Fenerbahçe yerinde olsam alırdım. Ama herhalde o başkan bir kızdı çünkü kulüple konuşmadılar diye tahmin ediyorum. Hani futbolcuyla konuşursun kulübün haberi olmaz, kulüp kızar. Öyle bir kızmıştı başkan tahmin ediyorum. Neyse sonunda yani burada kaldı.
Yani e,
Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak.
konuşulan paralar iyi bir iyi bir bonserviste gitmiş oldu. Yani Avrupa'dan bu seviyede bir teklif e, evet gelmezdi.
Şu an rekor oldu.
Rekor oldu. otuz altı milyon ve yani bonus da ekleyerek söylüyorum. Sonuçta Galatasaray'ın harcayacağı para bu.
Evet.
Yani Uğurcan Çakır'ın e, hak ettiği bir değer, hak ettiği bir bedel olduğunu da düşünüyorum ben. Hani Avrupa ekiplerinden bu teklifler gelmiyor. Galatasaray'ın da ihtiyacı vardı böyle bir oyuncuya. Yani Avrupa'da yaptığı pazarlığı Uğurcan için yapmadı.
Ederson'u
Ve bu da bir gerçek tabii.
Evet.
Melike Ederson'a yirmi mi ver istiyordu?
Bu resmi, bu resmi yirmi beş istiyordu Galatasaray'dan en son. Orada Ederson transferinin detayını da söyleyelim. Manchester City'ye yaklaşık on beş milyon euro bonservis ödenecek. Ee, ve daha önce oyuncu Benfica'dan kırk milyon euroya transfer olmuş. Onu da söyleyelim City'ye. Ee, oyuncunun maaşı sekiz milyon euro civarı olacak yıllık. Onu da belirtelim.
on beşe düştü demek ki. yirmi beşten on beşe düştü veya yirmiden. İşte düştü.
Evet.
Düştü. Şu anda Mourinho saçını başını yolmuştur.
Mourinho'nun aslında Mourinho'nun istediği yerli kaleciydi ve Uğurcan'ı çok istiyordu biliyorsun hocam.
Yani
Fenerbahçe'de de. Yani aslında şöyle söyleyelim, e, transfer çalımı diye konuşuyoruz ama Fenerbahçe'nin çok da istediği bir transferdi Uğurcan. Fenerbahçe Ederson'u aldı. Galatasaray'da daha önce Fenerbahçe'nin istediği bir oyuncuyu alarak çalıma çalımla karşılık verdi. Yanlış anlamayın, ortalığı kızıştırmak için söylemiyorum. Gerçek bu. Böyle yani. Ee,
aralarında anlasınlar. Al kardeşim <laughs> sen bunu ver bunu bana desinler. Biz daha evvel tarih.
biraz gerçekten yazar mısınız? Uğurcan Çakır transferiyle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Neler söyleyeceksiniz?
Uğurcan Donnarumma'dan daha değerli çıktı yazmış Mutlu Bey. Ee, otuz altı milyon euro mu diye sormuşlar. Ederson'a vermediler, iki üç fazlasını Uğurcan'a verdiler diye Galatasaraylı bir izleyici yazmış. Yani kendi takımını eleştirmiş. Ee, Mesut Bey, Barış gitmezse Galatasaray Şampiyonlar Ligi finali hayırlı olsun yazmış Uğurcan'ın gelişiyle birlikte.
Ben Barış gider diyorum bu arada.
Gitti dediler ya. Şeyler, Zekiler konuşuyordu.
kırk, kırk milyon euro.
Bence de. Yani Uğurcan'ın parasını çıkardı diyebilir miyiz Barış Alper?
Ha, elli elli kabul etmişler tahmin.
Evet ama
Yani biraz.
Yok, elliden aşağı ver, elli dediler. Geçen bizden evvel şey vardı, yayın vardı.
hocam bu benim bildiğim kırk veriyorlar. Bir de şeyin payı var ya yüzde yirmi.
Yok yok. Ha, onu, onu ben tahmin etmem.
Onu da
Onu da ayrı elli elliyi kabul ettiler. Zeki Uzundurukan falan öyle söyledi. Bizden evvelki yayında.
E, merhaba Melike Hanım demiş.
Ben onları izliyordum.
tamam, payı da
elli
Tekin
eklenince zaten elliye geliyor.
belki.
Evet.
Ha?
Tekiner Bey diyor ki siz olsaydınız Ederson'u mu alırdınız Güvenç Hocam yoksa Uğurcan'ı mı?
Güvenç hocam Ederson'u alır.
Uğurcan'ı.
Aa.
Yok, Uğurcan'ı alırım.
Hoca yerlici ya.
Baştan beri söylüyorum.
Bir de Uğurcan'ı çok seviyor hoca.
Herhalde ya. Ya
otuz altı milyon euroya Trabzonspor nasıl transferler yapar siz düşünün. Önünde on gün var demiş Mehmet Bey.
ya öyle ya yok ya bir
Fatih Tekke ne mutludur şimdi hocam Fatih Tekke'ne.
Ya, hayır, ya canım Uğurcan gitti diye de
şey yok. Gidip de
Ha ondan değil canım ha, ondan
mutsuzdur. Ama
Fatih Hoca
demedim ya. otuz, otuz üç milyon euro gelmiş diye
transfere bayağı bir...
tamam da hepsini harcayacak hali yok Fatih Hoca'nın.
yani.
Aklı üstünde iki tane adam alır. yedişer sekizer milyona. Bulurlar yani. Orta saha herhalde. Bilmiyorum artık o kadar da karışmayalım Trabzonspor'un işine ama.
Yani Türkiye'de herhalde kaleciyle alakalı en son sorun yaşayacak takım da Trabzonspor'dur.
Du.
Aşağıdan geliyor hocam, durmadan kaleci geliyor aşağıdan.
Evet, dur bakalım inşallah belki vardır gençler var.
Bir fikir de şu, Sami Bey diyor ki Galatasaray isteseydi Ederson'u alırdı. Uğurcan'la anlaşıldığı için ağırdan alındığı kanaatindeyim.
Bence çalım yedi.
Dolayısıyla olaya Türkiye'yi tanıyan yerli kontenjanı açısından Uğurcan hamlesi önemli. Nihayetinde on yıl kaleniz garanti altında şeklinde bir yorum yapılmış.
Bence şöyle oldu Melike. yirmi milyon mu istiyorlardı, yirmi beş falan, fiyatı düşünce çak diye Fenerbahçe aldı. O zaman bunlar da mecbur kaldılar şeyi almaya. Uğurcan'ı almaya. Yani o paraları yoksa yani on beşe düştü, beklediler düşsün diye. O Fenerbahçe uyanıklık yaptı. Buradan ben zaten taktik verdim biliyorsun, Fenerbahçe'yi alın diye. Ya bence öyle oldu. Ya yoksa alacaktı Galatasaray. Şimdi şey Serhan'la da konuşuyorduk. İş bitti falan filan diyordu. Ama hem demek ki parasını verdiler.
Yani Ederson transferinin bu kadar uzaması Uğurcan'la ilgili olabilir mi gerçekten? İşin perde arkasını bilmiyoruz yani. Hani sen biraz aceleyle gibi dedin ama
Ya zannetmiyorum öyle olduğunu.
Yok ya, inmişti.
bunların hepsini bir gün öğreneceğiz.
Yani
Fiyat düşsün diye.
Belki belki bugün değil ama bir gün öğreneceğiz.
Fiyat düşsün diye yapmışlardır ha Burak.
Yani fiyatın düşmesini beklemişlerdi ve çok indirimli aldılar işte. Şeyi de öyle aldılar. Asensio'yu da öyle, öyle aldılar.
Yani farkındayız. Birisi şey yazmış. Siz konuştuğunuz rakamların farkında mısınız? Yazmış.
O çok güzel.
Dile kolay yani.
<laughs>
Dile çok kolay.
Ya elli liradan çarp şimdi.
Ee, Trabzonspor'dan e, yeni geldi galiba bu paylaşım. Trabzonspor'dan yeni bir paylaşım geldi. Uğurcan'la ilgili. İşin resmi boyutu bir kenara, duygusal boyutu da var tabii. Hemen okuyalım. Trabzon'un sokaklarında büyüyen, çocukluk hayallerini bu formayla süsleyen, kalemizde yıllarca dimdik duran, şanlı tarihimize unutulmaz başarılar kazandıran kaptanımız Uğurcan Çakır'a, Trabzonspor'umuza kattığı tüm değerler için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Altyapımızdan yetişip A takımımıza kadar yükselen, bu formanın ağırlığını her zaman gururla taşıyan, nice zaferlerde ve şampiyonluklarda pay sahibi olan Uğurcan sadece sahadaki başarısıyla değil, duruşu, karakteri ve Trabzonspor sevgisiyle de gönüllerimizde taht kurdu. Bugün Uğurcan Çakır Trabzonspor'umuza tarihi bir bonservis bedeli kazandırarak veda ediyor. Verdiği emekler, gösterdiği özveri ve bu camiaya kattığı tüm değerler Trabzonspor tarihinin en kıymetli sayfalarında daima yerini koruyacak. Bu şehir, bu camia ve milyonlarca Trabzonspor taraftarı seninle her zaman gurur duyacak. Her şey için teşekkürler kaptan. Çok güzel bir paylaşım yapmış Trabzon.
Peki evet çok güzel yapmış. Kimse bravo da.
Hocam resmi hesap.
Öyle mi?
Yani resmi açıklama.
Peki bir şey ya, o tamam da taraftarlar <laughs> bak Melike, taraftarlar açısından söyleyeyim.
Şey, ben hocam ben yazdım. <laughs>
Fenerbahçe'ye gitseydi tepki olur muydu olmaz mıydı acaba? Ya bir, yani yani sanki ya ama ben para olarak para olarak şimdi tatmin oldu taraftar.
Yani ne fark eder bu konuda bilmiyorum yani ayrılığı burada.
Yani kulübümüz para kazandı dedi ama bir de Fenerbahçe'ye gitseydi arada bir sürtüşme falan oluyor ya. Yani böyle bir gerginlik falan oluyor. Galatasaray'ın şimdi taraftarın yüzde doksanı Uğurcan'ın efendiliğine, yaptığı hizmetlere, kaptanlığını falan hepsini takdir ediyor. Galatasaray bir de para kazandırdığı için, Galatasaray'a da gittiği için o kadar fazla üzülmüş, kesin üzülmüşlerdir. Kesin. Bak Uğurcan da üzülmüştür ya. Senelerdir orada kaptanlığını yaptı ama bir, yeni bir taraf maceraya e, atıldı. E, tedbirli mekanda ferahlık vardır derler, biliyor musun? Belki daha iyi şey yapacak, e, performans gösterecek.
Evet.
Ama yani Fenerbahçe'ye gitseydi belki bir sıkıntı olabilirdi. Belki eleştiriler olabilirdi. Ya güzel bir şey oldu. Öyle veya böyle hem Trabzon kazandı hem Uğurcan istediği oldu.
Ayrılık da güzel oldu hocam. Baksana iki tarafta hem Uğurcan'ın yazdıklarına bak hem kulübünün yazdıklarına bak.
Evet. Çok güzel. Evet. Bravo. Çok çok evet.
Yani artık eski kulübü diyeceğiz.
Evet.
Yani çok güzel şeyler var, paylaşımlar var.
Bu arada otuz üç milyon, hadi otuz altı milyon diyelim. Galatasaray yetmiş beş milyon euroluk bir transfer yaptı.
Osimhen.
Bu yaz. otuz üç milyon euro ile ikinci diyelim. otuz altı mı otuz üç mü ne?
otuz da şey.
otuz nokta yedi, hadi ona otuz bir diyelim Singo.
Evet, Singo'da rekor.
Üçüncü oldu şu an Singo. Yani Galatasaray'ın
Evet.
Şimdi otuz, altmış, altmış altı,
yaz bu dönem yaptığı transferlerde.
Matematik açtı.
yetmiş beş daha, yetmiş beş, <laughs> altı daha.
Peki kimi? Peki satış Galatasaray'da?
Ya şu an o yüzden gözler biraz da Barış Alper'e çevrilmiştir bence.
Yani Galatasaray bir ekonomik olarak bir rahatlama, bir kasa kasası kolaylaş, kolaylamıştı o yaptığı satıştan sonra. Onu biliyoruz. Hani bir kasa kolaylığı vardı, elinde bir para vardı ve bunu resmi olarak da duyurmuşlardı. Hani harcayacak paramız var diye. E, ve bir anda kasasından da kırk, e, yetmiş beş çıkmadı, kırk çıktı şu an, onu söyleyelim.
E doğru.
Hani hemen o para çıkmadı, taksitler halinde ödeyeceğini biliyorsunuz. E, ama yine de çok ciddi bedeller ve yanlışım varsa düzeltin beni. Ciddi bir bonservis geliriyle küçük küçük var gelirleri, oyuncu gönderdi.
elli de gelecek.
Transferler yapıyor ama ciddi, yani on beş yirmi üzeri satış yapmadım yaz transfer döneminde.
Ama yok canım, işte o yüzden gözler Barış Alper'de kırk kırk beş bandında bir gelir bekleniyor oradan.
Barış gelecek sana. <clears throat> Bence
Giderse tabii.
Hı hı.
giderse değil ya, anlaşmışlar yani. Büyük ihtimal verecek çünkü şey almamışlar kadroya falan.
Yani şu, şu durumda özellikle yani Singo transferi yapıldı ama Uğurcan transferinin de sonrasında artık herhalde Barış Alper'in de gidişine onay verildi.
Söylenen o. Tabii.
Barış Alper'in gidişi para kazandırması açısından mı artı sizce, yoksa kalması kadro ve Şampiyonlar Ligi açısından mı önemli? Orada da bir e, karşılaştırma yapın. Sonuçta Şampiyonlar Ligi de siz ilerledikçe size iyi bir para getiriyor.
Ya evet ama
Oradaki dengeyi, hani acil bir para ihtiyacı mı var Galatasaray'ın, yoksa bunların karşılığını alması, almaya mı ihtiyacı var?
Ama
Orayı tartışalım.
o Singo'yu alamazdı.
Bana göre takımların transferlerin uzun vadede karşılığını almaya ihtiyacı var. Bir şekilde alıyorlar futbolcuyu.
e tabii şimdi onu diyecektim ben de. Sen şu an aslında şeyi soruyorsun diyecektim. Kısa vadede başarı mı, uzun vadede başarı mı diye.
Hı.
E muhakkak hedef uzun vadede başarıdır ama ya şu bahsettiğimiz bonservis bedelleri normal şeyler değil yani. Normal
Değil. Dedi ya az önce izleyip siz ne konuştuğunuzun
ya evet
Allah'ım.
farkında mısınız dedi yani.
yüz beş, yüz otuz sekiz, yüz kırk milyon eurodan bahsediyoruz.
Yani.
Galatasaray'ın bu yaz taahhüt ettiği bonservis bedeli.